Merhaba arkadaşlar. Hadi şu hayvanları bir kontrol edelim. Hemen bakıyorsunuz. Şuradaki hayvanları görüyor musunuz? Bir kısmı orada arkadaşlar. Onları öylece göstermiş olalım. Bu hayvanlar oraları bile yayılıyorlar. Diğer bir kısmı da şuradalar arkadaşlar. Suyu kontrol edeceğim. Ayı suyu pıtırıyor bazen. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Hızlıca bir bakıp yolumuza devam edelim. Artık havalar çiğ. Evet, kenger bayağı yumuşamış arkadaşlar. Şu haliyle bu hayvanların ağzına batmaz. Bu hayvanlar bu kengerlerin çoğunu yer. Altından da yeşillik falan çıkarsa, bir yağış falan olur da şuralardan yeşillik çıkar altından, karıştırıp karıştırıp yerler. Ayının izi de geçmemiş. Bazen buralardan geçer. Bu hayvanlardan korkuyorlar vaziyete göre. Evet. Çiğli havada böyle kenger menger ne bulursa yer arkadaşlar. Şu karşılarda da hayvanlar olabilir. Şu an gözüme çarpmıyor. Evet, çarptı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şu an için elimizde çok kaliteli bir telefon yok. Bir gün olursa bunları böyle şuradaki karartı bizim akbaş tosuna benziyor. Büyük ihtimalle de o. O tek değildir, oralarda vardır hayvanlar. Böyle dağınık halde bir tane hayvan görüyorsanız onu üçle çarpın. Özellikle ağaçlı yerlerde falan. Havalar da soğudu artık. Geceler özellikle bayağı soğuk. Soğudukça da hayvanlar tüysünü artık uzatır. Kürklerini kalınlaştırırlar. Evet. Yerli ırkın güzel bir melezi hayvanımız arkadaşlar. Irkları koruyoruz. Hafiften de memeyi hafiften koparmaya başlamış. Bu aralar hayvanlar zayıflar arkadaşlar. Yavaş yavaş zayıflarlar çünkü kuru ot yiyorlar.
Kondisyonları iyi olaraktan bu mevsime girenler idare ederler günü. Zayıf olaraktan şu zamana gelirlerse idare edemezler. Çeşitli sıkıntıları yaşarlar arkadaşlar. Şükür bu seneki hayvanlarım kondisyonlar yerinde olaraktan, çilesi yerinde olaraktan şu mevsime girdiler. İnşallah idare ederler. Yağmur falan da yağarsa tekrardan güzlek falan yürüdüğünde, kar da erkenden geçen seneki gibi bastırmazsa bir yeşillikte o zaman yiyip öyle ahıra girerler. Evet, bir suya bakalım arkadaşlar. Hayvanlarda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Yayılma derdindeler. Her sene bu zamanlar armutlar yetmeye başlardı. Özellikle şu armut bu ayın on beşinde yetiyordu arkadaşlar. Bu sene bir tane bile armut yok. Ondan dolayı ayılar da ne yapacağını şaşırmış durumda. Ayılar çok ciddi şekilde armutla besleniyorlardı. Kışa armutları iyi böyle giriyorlardı. Evet. Suyumuz akıyor. Havalar rüzgarlı gidiyor. Geçen temizlemiştim. Tahminen yine içinin dolduğunu düşünüyorum bu teknenin. Hatta hava şuradan tıkanmış arkadaşlar. Ah kuş. Şuradan tıkanıyor. Tıkanıklığı da açılmış. Demek ki suyu bitirmişler. Tekrardan dolacak yok. Arkadaşlar su boşa gidiyor şuradan. Ya yeni açılık. Şöyle bakın. Hava rüzgarlı olduğunda şuradan şuradan tıkanıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Su boşa gidiyor böyle olunca. Küçük bir hamle. Şunları da almayayım. Yeni geleceklerin önüne engel olsun bunlar da. Heh, su akmaya başladı artık. Artık havalar serinlediği için eskisi kadar su içmezler. Ama işte şu tekneler boş olursa gelen su miktarı az olduğu için çabucak dolmaz. O zaman da hayvanlar suya biraz sıkışabilir.
Hem de su olmazsa şuraya basıyorlar arkadaşlar. Burayı kirliyorlar. Tahmin ettiğim gibi olmuş. Burayı kirlemişler. Şu geniş tekneyi kirliyorlar böyle olunca. Şu diğerini de kirliyorlar. İstemediğim bir şey. Şu su at, aktığı müddetçe ama şu bir tanesi de olsa artık kolay kolay susuzluk çekmezler. Şu an bunlar benden tuz istiyorlar. Biraz şunlara tuz atıp ben yoluma devam edeyim. Evet arkadaşlar, tuzumuzu attık. Şöyle gelmedikleri yerlere de attım. Bugün saman da geleceği için ben biraz acelece dolaşıp döneceğim arkadaşlar. Buzağılı olanlar zayıflıyor gördüğünüz gibi şu hayvan buzağılı. Buzağısı gayet iyi oldu ama kendisi zayıflıyor. Evet, buzağı olaraktan çıktı şu hayvan arkadaşlar buraya. Anası arkasında. Hereford simental melezi bir hayvan oldu. Annesi Hereford. Kendisi simental tohum atılmış büyük ihtimalle. Bu halde. Evet arkadaşlar. Diğer bir grupta şu karşı yamaçta arkadaşlar. Orada dağınık haldeler. Şöyle. Belli olmuyor net olarak. Şu karaltılar, ara ara beyazlıklar falan hayvanlar. Yanlarına varmayacağım. Çünkü oradan oraya oradan oraya hepsinin yanına varmak çok zor olur. Genelde su başında birikir bunlar. Bazen her gün gelirler, bazen iki üç güne bir gelirler. Onu takip etmek lazım. Şu dönemde hastalıklı hayvan böyle düzgün yerlerde olur. Sıkıntılı hayvanlar böyle su başlarında falan, kenarlarda, köşelerde olur. Öyle dağ kafasında olmaz. Onların keyfi yerindedir.
Evet, devam edelim biz. Güneş doğmaya başladı arkadaşlar. Bu bölgedeki hayvanlar ya aşağısına çekilik ya da şu an göremeyeceğim noktalardalar. Hiçbir hayvan gözükmüyor bu civarlarda. Şu yüksekte olacak biraz, beş altı tane. Onları geçen görmüştüm. Tekrardan onların yanına çıkmayacağım şu an. Şu tarafa geçeceğim arkadaşlar. on beş tane, on beş yirmi kadar da bu tarafta var. Toplamda seksen tane falan hayvan kaldı arkadaşlar şu an. Sayı da giderek azalıyor. Güneş yeni doğduğundan sis var ama ben çıplak gözle görebiliyorum arkadaşlar. Şu karşıda bir grup hayvan da orada arkadaşlar. Şöyle bakalım, bakın. Yerini görün. Hayvanlar oralarda yayılıyorlar. Şu alt tarafta da davar çobanı var. O da hayvanlarını yeni bıraktı. Şu tarafa doğru geçti. Evet. Onların yeri de gayet güzel. iki üç tane görebiliyorum. Bir on kadar vardır orada da. Biz devam edelim şu tarafa. Nasıl değişti ortam? Yemyeşildi bunlar. Buralar kupkuru oldu arkadaşlar. İşte bu da dünya hayatının gerçekleri. Yeşerdi, kurudu. Tekrardan yeni geleceklere yerini bıraktı. Bizler de öyleyiz. Hepimiz birer emanetçiyiz. Doğuyoruz, büyüyoruz ve ölüyoruz. Şöyle bir düşünüyorum da ahiret inancı falan olmasa bizde ciddi sıkıntı olur. Batı ülkelerinde yaşlı insanlar genelde intihar ediyorlar, hayatlarını sonlandırıyorlar. Bu da ciddi bir inanç eksikliğinden oluyor arkadaşlar.
Bu dünyanın bir hesabının olmadığını düşünürsek, ondan sonra yeni bir hayatı kazanmak ya da kaybetmek, ebedi bir hayatı kazanmak ya da kaybetmek gibi bir düşünce bizde de olmasa, bizler de aynı oluruz. Evet, aşağılardan sesler geliyor. İnançlı olmak her zaman için faydalıdır. Velev ki böyle bir şey diyelim ki gerçekte olmasa, ahiret inan, ahirette tekrardan dirilmek, hesap vermek, cennete ya da cehenneme girmek gibi bir şey olmasa bile bu dünyadaki hayatınızı daha düzenli hale getirir. Daha anlamlı hale getirir. Yani hiç inanmayan bir kişi ciddi bir boşlukta yaşarken inanan bir kişi dolu dolu geçirebilir. Ara ara söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Günümüzde özellikle Türkiye'de İslam'ın savunuculuğunu üstlenmiş bazı kişiler maalesef bu dine zarar veriyor arkadaşlar. Hırsızlığı, arsızlığı görmüyor. Ondan sonra sahtekarlığı görmüyor. Gidiyor cumalarda Kur'an okuyor falan. Yani gösterişe dayalı bir İslam algısıyla insanların dini yönelimlerini sömürüyor. Bu da neye sebep oluyor? Ha, Müslümanlar böyleymiş demek ki bak diyorlar. Ve içinde az bir şey dindarlık olan da dinden soğuyor. Ben ilahiyatçı olmama rağmen arkadaşlar, ihtisas alanım İslam dini olmasına rağmen ben bile soğuyorum yani <laughs> öyle söyleyeyim. O insanların davranışlarından. Diğer insanlar ne yapsın? Ben yani onların farklı farklı olduğunu bilmeme rağmen onların yaptığı zulüm, haksızlık, adaletsizlik beni bile bazen soğutuyor. Tabii ki ciddi şekilde düşündüğümüzde çıkıyoruz o girdabın içinden. Dini değerlerimi bir tarafa koyuyorum. Onların yaşantısını bir tarafa koyuyorum. Yaptıklarını bir tarafa koyuyorum. O zaman daha rahat etmiş oluyorum.
Biz devam edelim arkadaşlar. Aşağıki teknede su gözükmüyor arkadaşlar. Ya hayvanlar yeni içti ya da bir problem var. Direkt suyun gözüne geldim ben. Buradan aşağısına gidiyor su. Burada bir problem yok. Bazen boruyu bükmüş oluyorlar falan. Veya tam girdiği yerdeki boruyu kenara atmış olabilirler. İple bağlıyorum ama ipi dişleriyle koparmış olabilirler. Bir de ileride var, ona da bakacağım. Ortalıkta da hayvan gözükmüyor. Bu tür durumlarda bu buradaki hayvanlar diğer tarafa geçiyor. O karşıda gördüklerim belki de buradaki hayvanlar olabilir. Evet arkadaşlar, bu grubu da buldum. Şu karşı yamaca dağılmış durumdalar. Aşağısı da tekir arkadaşlar. Tekir ayağımızın altında. Beri taraflar, benim olduğum taraf Yeşilgöz kısmı. Yolun öbür tarafına doğru yolun oralar tekir. Şimdi Yeşilgöz'le beraber sadece tekir oldu bu bölge. Normalde beri taraf Yeşilgöz, ben Yeşilgöz tarafındayım. Gayet güzel bir piknik alanımız var orada. Şimdi su kenarında da çalışmalar yapılıyor. Suyun kaynağı şu berelerden bir yerden çıkıyor. Su boyunca temizlik yapıyorlar. Yol vuracaklar. Yürüyüş yolu falan. Bayağı bir tatil köyü gibi bir şey olacak burası arkadaşlar. Ondan dolayı da zaten arazi fiyatları falan çok ciddi şekilde yükseliyor. Maraş merkeze yakın tüneller falan vasıtasıyla yirmi otuz dakikada varıyorsunuz. Parası falan olanların ve sakin, sade bir hayat yaşamak isteyenlerin tercih edebileceği bir yer. Zaten artık şehirleri bitirmeyi düşünüyorlar. Yerleşim yerleri böyle dağınık olacak vaziyete göre arkadaşlar. Yani artık öyle şehirlerde milyonlarca insanın yaşadığı yerler giderek azalacak.
Davar çobanı da bağırıyor. Bir taraftan da günümüz nereye doğru gidiyor diye düşünüp bu tür şeyleri niye söylüyorum? Bütün yatırımınızı şehre yapmışsınızdır. Köyde bir şeyiniz yoktur, o zaman işiniz yaş arkadaşlar. Ama şöyle köyde, kırsalda bir yeriniz olursa yarın bir gün şehirlerde barınamayacak hale geldiğinizde hemen böyle yerlere geçersiniz. Hayatınızı devam ettirirsiniz. Şöyle köy yerlerinde bir ineğiniz olması sizi kurtarabilir. Başka pek bir iş yapmanıza gerekmeyebilir. Ufak tefek bir şeyler yaparsanız geçinirsiniz. Ama şehirlerde köle gibi çalışmak zorundasınız. Ki önümüzdeki günlerde ve yıllarda insanları istihdam eden fabrikalar, şirketler giderek batacaktır arkadaşlar. Ülkemizde onun emareleri gözüküyor. Bazıları battı, bazıları da can çekişiyor. Bunlara da hazırlıklı olun. Kendi işinizi kurmaya çalışın. Rızkınızı Allah'tan isteyin. Allah'tan isterken de aradaki sebepleri azaltabildiğiniz kadar azaltın. Kendiniz yapın bir şeyleri. Bir patron bana bir maaş versin veya devlet bana maaş versin. Bu tarz şeylere artık düşmeyin. Üniversite okuyorsanız ben oradan bir meslek sahibi olurum diye okumayın. O işler artık geçti. Doktor bile olsanız, bak en çok istihdam olan bir şey, o bile sıkıntılı artık. Yapay zeka aldı yürüdü. Doktorların yapacağı işleri onlar yapacak. Birçok meslek artık eski cazibesini yitirdi arkadaşlar. Yitirecek, daha da yitirecek. Öğretmenlik mesela çok iyi bir meslek dediğiniz şey. Yapay zeka Einstein gibi şu an. O kadar ki bilgili. Sizin bilginiz neye yarar? Evet, şuradaki su arkadaşlar. Az bir su var burada. Buradan aşağıya gidiyor.
Aslında benim sistemim de burası. Şuralarda eskiden tekne yapılmış. Ama tamir edilmesi lazım. Bu su önce buraya akması lazım. Ondan sonra aşağıya gitmesi lazım. Buradaki su kaynağını bitirmemek lazım. Belki ilerleyen yıllarda bu sistemi tekrardan hayata geçirebilirim. Şu tarafta az önce geçtiğim yerde bir tane arada var. Onu hayata geçireceğim. Eğer onu hayata geçirsem belki buna gerek kalmayabilir. İkisi de olsun. Yani su kaynağındaki su olduğu zaman mesela, mesela aşağıda problem oldu. Mesela su boşa gitti. Hayvan az yukarı çıkar. Suyunu buradan içer. Devam eder. Veya burada bir problem oldu. Aşağıdaki tekne dolu olur. Burası yetmezse eğer. Biraz aşağı iner, oradan içer. Su kaynaklarını kurutmamak lazım. Kaynağında olacak su. Ondan sonra artanı nereye götürüyorsan götür. Bu sisteme alışmak lazım. Giderekten de su kıtlığı falan yaşanıyor. Hatta bulutlarımızın çalındığı söyleniyor arkadaşlar. Bakın bir tane bulut yok. Çeşitli teknolojilerle bulutlarımızı çalıyorlar. Yani çalmadıkları bir yok kalmıştı. Bulutlarımız çalınıyor diyorlar. Mesela Arabistan'a falan öyle çok pek yağmur yağmayan yerlere ciddi yağmur düşmeye başladı. Yeryüzündeki Allah'ın vermiş olduğu yağmur miktarı, su miktarı aslında azalmıyor. Ama işte yönünü, yerini saptırabiliyor insanlar. Onu farklı yerlere yönlendirebiliyor. Bunlara da açık ol, bunlara da gözümüzü açık bir şekilde bakıp o teknolojiyi bizler de kullanabilmemiz lazım. Amacımız başkalarının bulutlarını çalmamak, yağmurlarını çalmamak olacak tabii ki. Ama kendi ülkemizin, sahip olduğumuz coğrafyanın yağmurlarını, bulutlarını da kimseye vermemek lazım. Bu da bir vatan savunmasıdır. Yani artık devir değişti. Öyle toprakları savunmakla toprakları savunmuş olmuyorsunuz. O topraklara yağacak yağmurları da koruyabilmeniz lazım. Ormanların yok edilmesi ise eğer ki bunun sebebi, onlara önlemler almak lazım. Ondan sonra yangınlarda lazer teknolojisi falan kullanıldığı söyleniyor. Bunlara karşı uyanık olmak lazım. Falanca yaktı, filanca yaktı demekten ziyade Ki bazı birçok yanan yerlerde arkadaşlar artık ormandan çıkarıyorlar. Orayı hemen imara açıyorlar. Maalesef ki şu anki hükümetin en büyük problemlerinden birisi de bu. Yani sürekli bir şeyleri yiyeyim, aşırayım, taraftarlarıma inşaat alanı açayım gibi projeler var. Bu ülke bundan sonra ne olur? Nereye gider? İleriye yönelik el kolu bağlı hale gelebilir. Bütün arazileri kiralarsanız siz diğer ülkelere kırk elli yıllığına veya yüzde elli bir hissesini kendinizde tutup yüzde kırk dokuzunu onlara verip kiralarsanız, satarsanız bu iş çok sıkıntılı bir yere gider. Ki Filistinlilere bazıları tepki verirken arazilerini sattı falan diyor. Aynı hataya bizler de düşmüş oluruz. O hataya düşmeyelim. Kendi topraklarımıza, kendi yağmurlarımıza, kendi bulutlarımıza, sularımıza sahip çıkalım. Geçenlerde bir göleti kuruttular. Amaç nedir, ne değildir çok bilmiyorum. Ne gerek var? Yer mi kalmadı başka? Olan göleti kurutuyorsunuz. Bazen bazı yöneticilerin davranışlarını anlamakta güçlük çekebilirsiniz. O zaman şunu diyeceksiniz. Bu davranış ülkenin yararına mı değil mi? Ülkenin menfaatine mi değil mi? Diye soru sorduğunuz zaman o kişi ne kadar kendini vatanperver de ilan etse, diliyle ne kadar kendini övse de sizin için pek bir anlamı olmaz. Onun elindeki yetkiyi alırsınız. Yoksa size çeşitli teraneler okur, sizi yıllarca aldatabilir. Bunlara karşı uyanık olmak lazım. Uyuğunu sahir olmak lazım. Uyanık gözler olmak lazım. O teknede su yok arkadaşlar, ona bakmam lazım. Hatta ben o borunun istikametinde mi gitsem? Sanki şu tarafta var. Arada pırtmış olabilir. O istikametten gideyim. Boru pırtmışsa falan. Yeri tekrardan yokuş dizlemek zorunda kalmayayım.
Bu hayvanlar da geldi arkadaşlar. Su şuradan yine patlamış, aşağı giden su. Boşa gitmiş. Şimdi biraz onu bu tarafa verdim. Tekne dolmamış çünkü. Diğerine de suyu yeni verdiğimiz için doymazlar. Şarole tekrardan dağa çıktı arkadaşlar. Portakal durmadı. Portakal aşağıda. Şu an göbelekte. Şarole tekrardan yaylada. Hayvanlar da susamış. Şu hayvan da başka bir yerdeydi. Bu tarafa geçmiş. Hantalın olduğu grup hantal da bu tarafa geçmiş büyük ihtimalle. Suyu getirdim şükür arkadaşlar. En geriden tıkanmışmış. Böyle azar azar aktığı zaman bu teknenin ikisi de doluyor arkadaşlar. Şu tekneyle şu da doluyor. O da hayvanlara yetiyor. Bu civardaki hayvanlara. yirmi kadar hayvan var. Şurada da bir tekne var. Ondan taşan da şuraya geliyor da o sistemde de bir sıkıntı var. Herhalde ona da bakayım. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Yeni bir videoda görüşürüz inşallah.